Tokyo'nun kalbinde modern gökdelenlerin arasında saklı bir huzur vahası keşfetmeye hazır mısınız? Hamarikyu Gardens, şehrin koşturmacasından uzaklaşmak isteyenlerin sığınağı. Edo döneminden günümüze ulaşan bu büyüleyici bahçe, deniz suyuyla beslenen göletleri ve mevsimsel çiçekleriyle size bambaşka bir dünya sunuyor. Özellikle erik çiçeklerinin açtığı bahar aylarında ve yaprakların kızıla boyandığı sonbaharda burası tam bir renk cümbüşüne dönüşüyor. Bahçenin tam ortasında yer alan geleneksel çay evinde yeşillikler arasında matcha keyfi yapabilirsiniz. Taze demlenmiş çayınızı yudumlarken Tokyo Körfezi'nin muhteşem manzarasının tadını çıkarın. üç yüz yıllık tarihi boyunca şogunların özel bahçesi olan bu mekan şimdi sizin huzur dolu kaçamağınız olmayı bekliyor. Eğer Tokyo'da modern hayatın stresinden uzaklaşmak istiyorsanız Hamarikyu tam size göre. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Japonya'nın gizli kalmış güzelliklerini keşfetmeye devam edeceğiz.